Halkımız arasında kul hakkından sakınılması gerekir diye yaygın bir ifade vardır. Çok önemlidir. Peki kul hakkı nedir? E, kul hakkı bir kişinin bir başkasına, başka insanlara, Müslüman olsun ya da olmasın, maddi ve manevi yönden zarar vermesi demektir. Kul hakkı birisine maddi yönden zarar vermek, yani borç almışız, vermiyoruz. Evimizde fazla gürültü yaparak onları rahatsız ediyoruz. Başkasının sırasının önüne geçiyoruz. Özellikle şu salgın döneminde kendimiz hasta olduğu halde başkalarını düşünmeden başkalarının yakınına yaklaşmak, gerekli tedbirleri almamak, trafikte başkalarının hakkına tecavüz etmek bir hayli yaygın. Maddi ve manevi yönden diğer insanların hakkına tecavüz etmek, zarar vermek kul hakkı sayıldığı gibi verilen sözün yerine getirilmemesi, söz vermiş yerine getirmemiş ve yalan söyleyerek başkasını aldatmış, borcunu bile bile geciktirmiş ve arkasından gıybet yapmış. Bunların tamamı kul hakkına giriyor. Yani Allah-u Teala'nın affetmeyeceği, ancak helalleşmek suretiyle ödenebilecek bir vebal, bir günah. Bundan şiddetle sakınmak gerekiyor. İnsanların hakkı yanında bir de devletin hakkı var. Yani resmi olarak bir yerde çalışıyorsunuz ve sizin normal yapmanız gerekenlerin dışında şahsi olarak devlete ait şeyleri kullandığınız zaman bu daha da büyük bir tehlike. Yani bir kardeşinizin gıybetini yapmışsınız, gidip helalleşebilirsiniz. Yalan söylemek suretiyle zarara uğratmışsınız, telafi edebilirsiniz. Yani şahıslarla olan kul haklarını giderme şansımız var. Ancak devlet dediğimiz milyonlarca insanı ilgilendiren bir konu. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani çalıştığımız yerde sadece bize ait olan, kullanmamız gereken eşyayı, evratı, elektrik ve buna benzer şeyleri kullanmamız, onun dışında şahsi olarak asla kullanmamamız gerekiyor. Bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gayrimüslimlerin hakkından da daha çok uzak durmamız gerekiyor. Çünkü Müslümanlarla bazı rivayetlerde helallaşma durumu söz konusu ahirette, ancak gayrimüslimlerle böyle bir durum söz konusu değil.
Peygamberimizin kul hakkından sakınmamız gerektiğinin dışında da bir uygulaması var. Vefat eden bir Müslüman cenaze namazı kılınmak için önüne getirildiğinde namazdan önce Peygamberimiz orada bulunanlara şöyle buyuruyormuş. Bu vefat eden kardeşinizden alacağı olan var mı? Hakkı olan var mı? Şimdi söylesin. Eğer hakkı olan varsa söyler ve vefat eden kişinin yakınlarına bunu ödemesini Peygamberimiz tavsiye edermiş. Eğer yok ise, yani vefat eden kişinin yakınlarından hak sahibine herhangi bir yani borç, buna benzer şey verme durumu söz konusu değil ise Peygamberimiz diyormuş ki ben buna kefilim. Bu kardeşinize hakkınızı helal edin. Bu kardeşinizin borcunu ben ödeyeyim diye buyururmuş ve ondan sonra cenaze namazı kıldırırmış. Peygamberimizin bu uygulaması da yani ne kadar kul hakkının önemli olduğunu, kul hakkından sakınmamız gerektiğini, ölümden önce mutlaka kul hakkı ile ilgili sıkıntılarımızın, borçlarımızın giderilmesi gerektiğini bize öğretmiş, anlatmış oluyor. Arapça bir kelime olan müflis, bizim halkımız arasında iflas eden anlamıyla kullanılıyor. Maddi varlığını kaybetmiş, elindeki bütün imkanları yitirmiş kimseye biz iflas etti deriz. İflas edene de müflis deniliyor. Ashab-ı kiram da bize göre müflis, işte maddi varlığını kaybeden, elinde avucunda hiçbir şey kalmayan kişiye denir diye cevap veriyorlar. Peygamberimiz söylemek istediğini, asıl müflisin kim olduğunu şöyle haber veriyor. Gerçek müflis, asıl müflis şu kişidir ki dünyadayken kul hakkından sakınmamış, namaz kılmış, oruç tutmuş, hayır hasenat yapmış, belki hacca gitmiş ancak birisine dövmüş, birisinden almış vermemiş, birisini arkasından çekiştirmiş, yani kul hakkına dikkat etmemiş ve kıyamet gününde kıldığı namazlar, tuttuğu oruçlar, hayır hasenat yapmış olduğu haccı umresi, sevapları tam kendisini cennete doğru yaklaştırırken hak sahipleri mutlak adalet gününde hak sahipleri haklarını almak için Cenab-ı Hakk'a yalvaracaklar. O kişinin efendim sevapları, kıldığı namazlarının, tuttuğu oruçların, hayır hasenatlarının sevapları hak sahiplerine verilmeye başlanacak. E, yetmeyecek. O kadar kul hakkına dikkat etmemiş ve bu sefer hak sahiplerinin günahları bu kişiye verilecek. Cennete yaklaşan bu mümin apar topar ateşe, cehenneme götürülecektir. Asıl müflis buna denir buyurmuştur. Allah böyle bir duruma düşmekten hepimizi korusun. Bu yüzden genellikle kul hakkına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ımız bizleri kendi hakkına ve kul hakkına saygılı olan kullarından eylesin.
Evet, halkımızın da bildiği ama maalesef e, dikkat etmediği kul hakkını Allah-u Teala affetmiyor. Kime maddi ve manevi yönden zarar vermiş isek onunla ölümden önce helalleşmemiz gerekiyor. Peygamberimiz de bunu tavsiye ediyor. Ecel vakti gelmeden önce başkalarının sizin üzerinizde hakları var ise onlarla helalleşin. Ahirette herhangi bir paranın, malın, mülkün geçerli olmadığını Peygamberimiz haber veriyor. Borç aldık ancak vefat etti kişi, yakınlarını da bulamıyorsak genellikle bu konuda sorular soruluyor. O kişi adını en kısa zamanda hayır hasenat yaparak, fakir fukara o niyette vererek bundan kurtulmaya çalışmak lazım. Ama maddi değil de manevi yönden bir kimsenin iftira ederek, Allah korusun gıybetini yaparak, işte küçük düşerek toplum içerisinde böyle yapılmışsa özür dileyerek helalleşmek gerekiyor. Üzerimizde hakkı olan Müslüman kardeşlerimiz için duada bulunmak, onların affı için duada bulunmak, ahirette işlemediği halde amel defterinde bizim yapmış olduğumuz dualarımız ya da hayır hasenatlarımız sevabı görüldüğünde o kişinin hakkını ahirette helal etme durumu konusunda bazı rivayetler var. Yani kul hakkından sakınmak gerekiyor bir, maddi yönden hakkı varsa başkalarının ölümden önce bunları ödememiz gerekiyor. Manevi yönden ise yaşıyorlarsa gidip özür dilemek, helalleşmemiz gerekiyor. Bu da olmuyorsa namazlarımızı sonlarda onlar için, onların affı mağfireti için ya da derecelerinin yükselmesi için Allah'a dua etmemiz gerekiyor. İnşallah ahirette bu şekilde bundan kurtulma olabilir. Ama sakınmakta yarar var.